Hayırlı akşamlar baba.
Hayırlı akşamlar evladım. Sahurda bize akşamdan kalma bir şeyler vardı ama anneme ağır gelir bir tavuk haşlayayım dedim. Sonra suyuna çorba da yapacağım.
Ben yardım edeyim sana.
Sen dolaptakileri çıkar, sofrayı kuruver. Hallediyorum ben burayı.
Aklım sizde kaldı hep.
Heh.
Babaannemi rahatça taşıyabildi mi tuvalete?
Yok yok evladım, yavaş yavaş yürüteçle götürdüm getirdim, merak etme. İyi mi neyse?
İyi, iyi. İşte Tahir abimle oturduk. Sohbet, muhabbet. Çocuklarla oynadık biraz.
Gönderdiğim parayı verdin değil mi?
Verdim. Koydum bir kenara.
İyi, iyi aferin. Yine de gözümüz üstünde olsun, ihmal etmeyelim biz bu kızı.
Keşke en başta bugünkü gibi kucaklasaydın ablamı. Belki her şey daha başka türlü olabilirdi.
Kızım için ne kadar üzülürsem üzüleyim, doğru bildiğimi yaptım. Çok geç olmuş. Sen bu saate kadar Nisa'da mıydın gerçekten?
Yo, Süreyya'ya uğradım.
Bu saatte.
Evet. Geç ama gizli gizli buluştuk.
Yapmayın evladım böyle şeyler. Hüsnü Bey duyarsa çok mahcup oluruz, ne deriz sonra. Gündüzler çuvala mı girdi? Bak ne diyeceğim. Kiralık ev için ben haber etmiştim etrafa. Sağ olsunlar bulmuşlar bir tane, yazdım oraya kenara. Buraya çok yakınmış. Gidip bir bakının, beğenirseniz tutalım.
Tamam baba, ben konuşurum Süreyya'yla, gider bakarız.
Mobilya için de bakarım bir ara. Sonra buzdolabıydı, halıydı, kilimdi falan onlara da bakmak lazım tabii.
Baba daha evi tutmadık. Mobilyayı nereye koyacağız?
Ya Allah Allah. Alın mı dedim ben size? Bakının dedim evladım. Kaç para taksidine önden bilelim biz, sonra rezil olmayalım dünüre. Hem hanımlar severler böyle hazırlıkları.
Tamam peki.
Heh. Tavuk haşlandı, hadi uyandır annemi. Ben hallediyorum burayı. Gizli gizli buluşmuş.
Gamze abla o arkadaşı Ceren'le eskiden de hep böyle çıkar çıkar içerlermiş. Çok sarhoş dönmüşlüğü varmış yani.
Sen biraz fazla içmişsin Gamze.
Aa, nereden anladın? <laughs> Evet, içtim. Ama benim hemen kendimi toparlamam lazım. Çünkü böyle eve gidemem. Niye bir sor? Sor. Çünkü <laughs> annem beni böyle görse var ya, <laughs> vurur.
Ramazan-ı şerifiniz hayırlı olsun hocam.
Cümlemizin evladım, sağ olasın. Hayırlı Ramazanlar. Evet. Anlatın bakalım.
Ne anlatalım?
Derdinizin ne olduğunu. Dinliyorum. Buyurun.
Bir şey yok baba.
Öyle mi Tahir?
Yok baba, her zamanki halimiz.
Çocuğum evladım. Ramazan'a girdik bak. Ramazan'da yapmayın bari. Şükran'ı çocukları al gel akşama. İlk iftarı birlikte yapalım.
Tamam baba, ben söylerim. Şükran gelir yemekleri yapar.
Tamam. Ben Nisa'ya da haber verelim. O da alsın gelsin çocukları.
Tamam, ben gider söylerim.
Sen gitme. Ben gideceğim zaten, söylerim.
Tamam canım, ben gider söylerim ya.
Ne oluyor ya? Ben gideceğim, yok sen gitme. Arayın haber edin kıza. Yok mu telefonunuz?
Adem gel oğlum hadi. Baba okula yetiştireyim ben. Şimdi akşam görüşürüz.
Ben de ablama uğrayayım.
Ömer, senin ne işin var burada? Niye buraya geldin? Çıkan rezaletler yetmedi herhalde değil mi?
Burada da devam mı etmeye karar verdiniz? Yetmedi mi? Hani nerede Tahir? O niye gelmedi?
Senin hesap sormaya hakkın var mı?
Pardon? Niye yokmuş? Ben mi bağırıp çağırdım o kadar insanın içinde? Ben mi rezil ettim sizi? Ben mi o kadar hakaret ettim? İstersen bir de özür dileyeyim.
Ben sana hakaret etmedim.
Ettin sayılır. Bazen susmak, hiçbir şey yapmamak da bir hakarettir. Tahir abin hem Nisa'ya hem de bana hiç hak etmediğimiz şeyler söyledi. Sen ne yaptın? Bir de taşın diyor şimdi.
Sen de götürmeyecektin o zaman ablamı oraya. Başına bunların gelebileceğini tahmin etmedin mi gerçekten? Aklın bu kadar gitmiş olabilir mi?
Olamaz mı Ömer? Nisa da bir yerlere hava almaya çıkmış olamaz mı? Bir yerde oturup çay kahve içemez mi? Yapamaz mı bunu yani?
Yapabilir. Ama orada değil. Başka yer mi kalmadı Gamze? Hı? Sen alışkın olabilirsin. Sevebilirsin. Hep gittiğin yerler olabilir. Ama bizim gittiğimiz, alışkın olduğumuz yerler değil oralar.
Ömer yapma.
Sen daha kaç gündür tanıyorsun bu adamı? 2 gün. 3. Ne kadar da çabuk güvenmişsin. Hem de içmelere gidebilecek kadar.
Ömer sus.
Niye susayım, yalan mı? O adamla gidebiliyorsun. O adamla içebiliyorsun. Bunlar normal mi senin için?
Evet gayet normal. Giderim gitmem. İçerim içmem. Sana ne?
Doğru. Haklısın. Bana ne?
Ben senin hayatına nasıl karışmıyorsam sen de benim hayatıma karışamazsın.
Umurumda değil zaten. Anlıyor musun? Ne yaparsan yap. İstediğini yap. Nereye gidersen git o adamla. Ama ablamı rahat bırak.
Olamaz ya. Bu benim tanıdığım Ömer olamaz.
Bunları söyleyen sen olamazsın. Bu sen değilsin.
Benim
Erdal'la beraberim diye bu şekilde konuşuyorsun değil mi? Öfken bu yüzden. Merhaba Erdal, hoş geldin.
Ömer, hayırdır? Bir sıkıntı yok değil mi?
konuşmam gereken bir konu vardı. Öğle arasında konuşayım istedim.
Hı. Ömer, siz niye Gamze'nin peşini bırakmıyorsunuz? Sence de ayıp olmuyor mu biraz artık?
Bu sizi ilgilendiren bir konu değil.
Beni hangi konu ilgilendirmiyormuş Ömer? Söyle bakalım.
Lütfen, tamam.
Sen karışma.
Sen karışma.
Hayır. Çünkü ben anlamıyorum. Bana anlatırsan iyi olur. Hangi mevzu beni ilgilendirmiyormuş?
Şimdi şöyle anlatayım Erdal Bey. Bu konu ablamla Gamze Hanım arasında bir konu. Ben de bununla ilgili konuşmak istedim. Dolayısıyla sizi ilgilendiren bir konu yok.
O zaman ben de sana şöyle ifade edeyim. Hani biz Gamze ile beraberiz ya. O yüzden onu ilgilendiren her mevzu beni de ilgilendirir.
Bundan sonra ablamla ilişkine dikkat et. İyi günler.
Ömer. Ama bu ayıp, bu ayıp artık. Hayır ben gideceğim Reşat Hoca ile konuşacağım bu durumu. Kesin bilmiyor. Zaten bilse bunları onun olmasına müsaade etmez. Hayır ne olmuş bunlara abi kardeş? Ali Kıran Başkesen. Ayıp.
Lütfen, rica ediyorum. Sana daha önce de söylemiştim bu mesele büyür diye.
Tamam da hadi olmaz olmaz, hadi oldu diyelim. Bunlar gitti. Nisa'nın Ceren'in yanında çalıştığını öğrendiler. Ne yapacağız? Ha, günah keçisi sen olacaksın yine. O zaman ne yapacağız?
Tamam, söz veriyorum. Bundan sonra ben de Nisa'da daha dikkatli olacağız.
Peki tamam.
Sen iyisin değil mi?
İyi miyim?
Buyurun geçin. Ferah bir dairedir. Siz bakın, ben kapıdayım.
Teşekkür ederiz. Biraz küçük ama aydınlık bir ev. Ne diyorsun?
Güzel.
Niye durgunsun Süreyya, bir şey mi oldu? Hani ev için çok heyecanlıydın.
Yo, iyiyim. Yok bir şey.
Diğer odalara da bakalım mı? Burayı çocuk odası yaparız mesela, ne dersin?
Ömer, Gamze abla çocuk konusunda parkta senin niye bu kadar üstüne geldi ben anlayamadım. Yani bizi kıskanıyor olabilir mi?
Olabilir. Belki de kıskanılacak bir çiftizdir. Yani gençsin, güzelsin. Ailelerimiz bu evliliğin olmasını canı gönülden istiyorlar. Sonra evlenip mutlu olmaktan, çocuklar yapmaktan konuşuyoruz. Ben iyi bir baba olma konusunda kararlıyım. Sen de çok iyi, şefkatli, özverili bir anne olacaksın. İstenilen bu değil mi? Gıpta edilen, kıskanılan bir aile işte.
Peki aşk? O da kıskanılmaz mı?
Aşk, eğer yoksun kalınmışsa daha çok acıtır.
Peki sen gerçekten 4 çocuğumuz olsun istiyor musun Ömer?
Ben öylesine dedim yani, sen nasıl istersen. Ama Gamze Hanım haklı. İyi birer anne baba olmak gerçekten çok zor.
Ömer, madem haklı o zaman niye o kadar inatlaştın orada?
Hoşuma gitti kızdırmak. Yani dedin ya, çok üstüme geldi. Kendisini ilgilendirmeyen bir konuya burnunu soktuğu için öyle davrandım.
İyi o zaman. Ben en az 2 tane çocuğumuz olsun isterim.
Tamam.
Biri kız, biri oğlan.
Allah'ın izniyle hayırlısı.
Ömer, biz çok mutlu olacağız değil mi?
Olacağız tabii Süreyya.
Ya bir de ben şey diyecektim sana. Yani artık madem ev bakmaya başladık, ben diyorum ki acaba gelinlik de mi baksak?
Gelinlik, gelinlik.
Yani Figen'in bildiği bir gelinlik dükkanı varmış da orada çok güzel modeller var dedi. Bu işlerde anca olur deyince aklıma girdi. Eğer yarın senin için de uygunsa bir gitsek bakınsak mı diyorum acaba?
Olur ama...
Yanlış bir şey mi dedim? Saçmaladım mı?
Hayır hayır, o yüzden demedim. Gidelim ama sabah gidelim. Sonra dersim var. Uyar mı sana da?
Tamam, olur bana. O zaman biz Figen'le gelir seni alırız.
Tamam, öyle yapalım. Diğer odalara da bakalım mı?
Bakalım.
Tuna. Aç artık ama hadi.
Affedersiniz hocam. Tuna. Tuna. Tuna ben geldim. Hadi aç kapıyı lütfen. Hadi Tunacığım.
Öğretmenim. İstemeden ettim. Gerçekten. İstemeden oldu hepsi. Canım çok sıkkındı. Ben oynamak istemiyorum dedim ama anlamadı. Beni çok sinirlendirdi. Ben de istemediğim şeyler yaptım.
Tamam Tunacığım, konuşuruz bunları. Ama önce kapıyı açman lazım. Tamam mı? Bak buradayım ben, geldim. Lütfen. Hadi Tunacığım.
Öğretmenim?
Bize biraz müsaade edebilir misiniz?
Tabii siz ilgilenin, biz çıkıyoruz.
Ben kötü bir çocuk değilim.
Tabii ki değilsin. Kim kızdırdı seni?
Annemin evleneceği adam. Erdal'mış adı. Ama ben anneme söyledim. İstemiyorum dedim. Dün de bize yemeğe geldi. Ben bir daha bizim eve gelmesini istemiyorum öğretmenim. Annemle konuşur musunuz öğretmenim? Evlenmesin o adamla.
Tuna.
Sen niye buradasın ya, git. İstemiyorum ben seni.
Giderim giderim ama gel önce bir sarılayım ben sana. Ay çok korkuttun beni. İyi misin?
Anne. Evlenme o adamla lütfen. Beni seviyorsan anne ne olur.
Ay Tuna.
Tuna. Hadi gel öğretmenlerinden ve arkadaşından özür dileyelim. Burada bekle beni. Hocalarım. Tuna yaptığından çok üzgün. Değil mi? Bir şey söylemek ister misin?
Özür dilerim.
Önemli değil canım.
Hadi arkadaşından da özür dile.
Hadi gel bakalım.
Erdal Bey iftara eve gelmiş. İstemiyorum diyor çocuk. Niye getiriyorsun adamı eve?
Ne oluyor böyle? Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Ben o adamla beraberim yani. İstediğim yere çağırırım. Sana ne?
Tuna'yla aralarını yapmaya çalışıyorum Erdal'ın haklı olarak. Kalabalık aile ortamında daha rahat kaynaşır diye düşündüm.
Ama Tuna o ailesine girsin, babası olsun istemiyor.
Kim babası olacak dedi ki zaten, onun bir babası var.
Tamam, evlenmeni de istemiyor.
Ya ben evleneceğim demedim ki.
Ne dedim peki?
Bir tanış dedim.
Evlenmeyecek misin yani o adamla?
Bak yine başlıyoruz Ömer. Bu seni hiç ilgilendirmez. Ben sana soruyor muyum Süreyya ile evlenecek misin diye? Bana ne? Ne yaparsanız yapın.
Eve git sen Figen.
Bekleyeyim işte seni.
Figen git dedim.
Süreyya niye geldi buraya?
Gelinlik bakmaya gittik. Ama ben Tuna'yı duyunca onu orada bırakıp buraya geldim.
Aferin sana.
Sağ ol.
Nedir durum? Tuna nasıl?
İyi. Kendini kilitlediği yerden çıkardım. Sonra biraz konuştuk. Şimdi de sınıfa girdi. Arkadaşından özür dileyecek.
Geçmiş olsun Gamze abla.
Sağ ol Süreyya.
Ne olmuş peki? Niye böyle bir şey yapmış?
Ailevi bir mesele. Konuşmak istemiyorum. Ben Tuna'ya bakayım. Şurada bekleyeyim birazcık. Çıkar şimdi. Tekrar teşekkür ederim yardımlarınız için Ömer Bey. Görüşürüz.
Madem ailevi bir mesele, siz burada oturmuş neyi konuşuyordunuz?
Olanı biteni anlatıyordum Gamze Hanım'a Süreyya. Sonuçta onun oğlu ya. Hem buraya gelecek kadar niye merak ediyorsun ki sen bunu?
Peki. Bundan sonra ben merak etmeyeceğim. Ama sen de etme Ömer artık, olur mu?
Neyi?
Tuna'yı da Gamze ablayı da merak etme artık.
Ne demek istiyorsun sen Süreyya?
Şunu demek istiyorum. Bundan sonra Gamze ablayla görüşmeni istemiyorum Ömer.